Skrotumdaki genişlemiş olan damarların bir kısmı yüzeyel olup ciltle ilgili problemlere bağlı olarak görülebilir. Mesela belirgin derecede hemanjiyom dediğimiz damarsal yapılar vesaire falan görülebiliyor. Bunların büyük bir kısmı lazer gibi değişik yöntemler ile halledilebiliyor. Ama skrotumda görülen damarsal büyümelerden en önemlisi varikosel dediğimiz rahatsızlık. Varikosel yumurtaya giden damarlarda bir genişleme olması, toplar damarlarda bir genişleme olması ve buna bağlı olarak testislerin olumsuz etkilenmesi, kişinin çocuk sahibi olabilme potansiyelinin azalması anlamına gelebiliyor. Bu nedenle varikosel durumu var ise de bugün günümüzde varikosel için en sık uygulanan yöntem mikroskobik cerrahi yöntem. Küçük bir insizyon yapılarak kasık bölgesinden o genişlemiş olan damarlar bulunup bağlanıp iptal ediliyorlar ve dolayısıyla kişinin yaşam konforunu ve kalitesini ve aynı zamanda üreme sağlığını e, korumuş olabiliyoruz. Özetle şunu söyleyebiliriz. Şayet ciltte ise yapılabilecek problemler farklı. Bunlar ameliyat dışı, ameliyatsız yöntemler genellikle tercih edilebiliyor. Ve estetik açıdan sorun oluşturuyor. Yani hiçbir şey yapmadan da durabilir. Bir sorun olmayabilir yani. Ama içte yumurtanın etrafındaki toplar damarlarda bir genişleme varsa, bir başka deyişle varikosel varsa o zaman da bir cerrahi tedavi gerekebilir.